Babam için kitapları her şeydi bir defa. Onun e, hayatının en önemli yerindeydi. Onların her birine evladı gözüyle bakardı desem hiç abartmış olmam gerçekten. Hatta kitabını okuyorum. Orada bir e, yazısı var. Çok hoşuma gitti. Bana diyor Antep'ten geldiler böyle sordular diyor. Kitabını bize diyor şu kitap lazım dediler diyor. Sana bunun karşılığında ev vereceğiz, cip vereceğiz dediler diyor. Ben de dedim diyor e, benim de şu kitaba ihtiyacım var. Siz alın bu kitabı, o kitabı bana verin. Siz bunu götürün, siz kendiniz alın o cipi, o evi dedim diyor. Getirdiler diyor. Sonra diyor odaya diyor kendimi kilitledim diyor. E, o kitabı okudum, bitirdim öyle çıktım diyor. Öyle bir insandı.